Sansürsüz Futbol'dan herkese merhabalar. Ee, canlı yayınlarımız, bant yayınlarımız, özel yayınlarımız derken çok önemli bir konu ağırlayacağız bugün. Ee, Türk basınının iftihar ettiği isimlerden, e, Türk medyasının, Türk futbolunun önemli bir yüzü Mehmet Demirkol bizlerle birlikte kırmadı, geldi konuğumuz.
Şeref duyuyorum.
Hoş geldin. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk. Biraz sansürsüz futbol tabii tedirgin edici bir <laughs> şey. Ne, ne kadar sansürsüz. <laughs> Şaka yapıyorum.
Evet.
Çok memnunum burada olduğumuz için. Eski dostuz biz tabii, bilmeyenler olabilir. Altan benim e, hatta bu e, sektöre girmemde de rolü olan insanlardan biridir. Birkaç kişiden biridir. Önemlilerinden biridir. İlk, yani sadece medya yaptığım e, dönemin ilk müdürü kendisi.
Evet.
O yüzden şeref duyarım gelmekten.
Evet. Türk medyasının yeni şekillenmeye başladığı doksanların sonuna doğru iki binlerin başında ben sadece vesile olmuştum. Yetenek, cevher kendisindeydi. Pırıl pırıl bir insandı. Hem Türkçesi mükemmeldi hem sosyal zekası. Geleceği nokta aslında belli gibiydi görüntü olarak ama yaptığı bütün tercihler, benim ekibimden ayrılmak dahi doğru oldu. Hem çok güzel noktalara geldi hem de e, kendi yaptığı yorumlarla Türkiye'de birçok futbol severe yön gösterdin. Bununla kalmadın, zaman zaman eğitimle, eğitim sektörüyle ilgili yaptığın açıklamalar bütün evlerde yankılandı.
Onu ben anlamadım. Geçen sene öyle bir e, e, sağ olsun Mehmet Ayan bir röportaj yapalım demişler. Oradan buradan konuşurken öyle de bir bölüm geçti. O bayağı <laughs> viral oldu yani her yerde. Hala bana bir yerlerden geliyor teşekkür edenler. Öyle düşünüyorum. Yani zaten bu e, ülkenin kurucuları da öyle düşünmüşler. Yani Tevhid-i Tedrisat Kanunu diye bir şey var. Yani herkes aynı okula gitsin ki herkes bir araya gelsin. Bir ulus olalım. Bütün ülkeler için, bütün e, uluslar için geçerli bir şey. Bu yani bu yolda ilerlemek faydalı diye bir şey söylemek istedim. Viral oldu bayağı.
<laughs> Spor yazarlığı, yorumculuğuna başladın.
<laughs> Evet. Doğru.
E, reklam yazarlığından geçtin.
Daha metin yazarıydım. Daha önce halkla ilişkiler, ilişkiler, reklam, metin yazarlığı yapıyordum. Ee, Melih Şabanoğlu eski gazetecilerden. Şu anda da iyi bir tarihçi aynı zamanda kendisi. Tanırsın Melih'i.
Tanırım.
Galatasaray tarihçisi. Ee, o benim müdürümdü. Kreatif direktörümdü çalıştığım ajansta. O dönem gazete pazar aç- açılıyordu Hürriyet bünyesinde. Ee, buraya yazsana sen de dedi. Orada yazdık. Lazzaroni gidecekti galiba ilk başta. Ee, <laughs> Alişen dönemiydi. Oradan her hafta yazmaya başladım. Oradan da işte yürüdük geldik yani vallahi. Benim için de sürprizdi. Çok hani küçükken hep düşündüğüm bir şeydi. Çünkü biliyorsun sen de. Ee, Meraklıyımdır yani futbola. Meraklıydım o dönemde.
İyi de futbolcusun. İyi de futbol.
Fena oynamam, fena oynamam evet.
On numara pozisyon.
<laughs> Oynayamıyorum pek ama, pek ama fena değildim. Onu söyleyebilirim. Ee, okulda da iyi ama şey yapamadık yani. Burada Çamoluk Spor vardı. Yıldız Çamoluk Spor, bilmiyorum bilir misin? Onun bir yaz antrenmanlarına çıkmıştım. Ee, fena değildim. Ben Gökhan Keskin ayrıldıktan sonraki e, jenerasyonda böyle çok kısa bir dönem. Belki o dönem oynayan arkadaşlar hatırlar hatırlamaz bilmiyorum. Ama tabii okul hani sabahtan akşama kadar olduğu için öyle top oynamak mümkün değildi. O yüzden öyle bir şey olmadı. Ama bu yönüne girdik.
Evet. İyi ki de girmişsin.
Sen kadar iyi değilim ama sen Altan çok iyi futbolcudur.
Yok, estağfurullah. <laughs> Yok yok, artık elli iki yaşındayım. Sen de bin dokuz yüz yetmiş doğumlusun, Mart doğumlusun. Evet. Tam elli yaşını kutla. Hangi gün bu arada?
Söyleyeyim şimdi o şey banka bankalara şey.
Peki, Peki tamam, girmesin. Hayır, pandemi
Pandemi yapamadık evet.
pandemi dönemi geldi. Ee, şunu merak ediyoruz. En kestirme soruyu sorayım sana. Çok e, radikal bir karar aldın. Türkiye'de bütün spor yazarlarının, yorumcuların girmek için can atacağı bir yeri bıraktın Hı. ve yeni bir maceraya hem de yeni bir mecraya, geleceğin e, ortamı olarak gözüken e, YouTube kanalı e, Sokrates'le berabersin.
Evet.
Dergisi evet. de var. Çok başarılı, çok pozitif bir yer.
Evet.
E, nasıl oldu bu kararlar? Nasıl e, geçiş?
Yani esasında sağ olsun Can, Can Öz, yani Sokrates'in e, sahibi e, uzun süredir istiyordu zaten. İki senedir çok söylüyordu. Ama ben hani çok hazır hissetmiyordum kendimi. Yani düşünüyordum. Kolay bir karar değil bu. Ama aslında yani ben hani beIN'le başlamadan önce de N T V Spor kapandıktan sonra biraz hani o dönem e, N T V Spor'la ilgili söylemiyorum. Ondan sonra yaşadıklarım çok hani biraz televizyondan uzaklaştırmıştı zihnen beni. Artık televizyon yapmayayım noktasına gelmiştim. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Ee, o sırada Yusuf sağ olsun e, beIN'in şu anda globalin başında e, çok ısrar etti. Birkaç defa teklifte bulundular. E, başta istemedim açık söylemek gerekirse yani. Ama sonra hani ikna oldum çünkü hani karşınızdaki insan hani sizinle çalışmayı bu kadar istiyorsa kendinizi iyi hissediyorsunuz. İki senedir de çok iyi çalışıyorduk. Ee, sonra gelen sevgili Saat da vallahi hani dışarıdan çok konuşuyor insanlar ama ben çok özgür çalıştım, onu söyleyebilirim. Çok rahat çalıştım yani. Bu yirmi bir takım e, olduğunda da isyan ettim. E, işte bu harcama limitleriyle de ilgili e, isyan ettim. Yani isyan ettiğim çok şey oldu. Hakemler konusunda çok itirazım oldu. Hiçbir kelime bile hani şunu şöyle söyleme denmedi. Gayet özgür bir ortamdı. Zaten beni bilirsin yani özgür bir ortam olmasa çalışamam zaten ben. Sen çok iyi bilirsin yani.
Evet.
Dolayısıyla iyi bir ortamdı ama bu seneki bu tek sebebi açık söylemek gerekirse yani ayrılmamın tek sebebi bu sene işte bu yirmi bir takımlı kırk iki haftalı bu kadar sıkıştırılmış e, Tempoda çok fazla program, daha da fazla program istediler haklı olarak benden. Benim bunu kaldıramayacak olmam. Yani onu düşündüm taşıdım, başta olur mu acaba falan dedim. Tamam bakayım dedim ama e, sonunda geldiğim noktada bünye kaldırmayacak. yedi gün. Yani iki tane çocuğum var benim. Yani onlarla ilgilenmem lazım. Eşim var. E, bir aile hayatım var. Ve hani öbür taraftaki önüme konan, konan hayaller çok daha çekici geldi. Tabii ki büyük risk. Ama e, risk almadan da hiçbir şey olmuyor. Hatırla yani ben spor medyasına girerken de çok yüksek maaşla çalışan iyi bir metin yazarıydım.
Evet, bir de çok çok
E çok da küçük bir paraya düş geldim yani. Sen biliyorsun ne kadar para kazandığımı.
<laughs> o kadar detay verme. <laughs> Biz çok kazanıyorduk o sırada.
Yani ev, şöyle söyleyeyim yani ev kirasına yetmiyordu.
Evet. Evet.
Yani öyle bir tercihti benimki. Ee, ama istedim yani, işi istedim. Bugün de hani o da çok değerli bir iş. Hakikaten hep teşekkür ediyorum. Çünkü beynimde çok değerli arkadaşlarım var. Hiçbir zorluk çekmedim. Çok rahat çalıştım. Ama bugün de bunu yapmak gerekiyordu. İnsan kariyerinde bu tip kararlar verme noktasına geliyor ve hakikaten inandığınız bir şeyse ne olursa olsun bırakmak lazım. Yani doktorluğu bırakıp şarkıcı olan insanlar var. Şimdi tıp okumuşsun, anladın mı?
Evet.
E şimdi o risk alınır mı? Alıyorlar yani. Neyse, çünkü istiyorlar yani. Bu da öyle bir karar.
Artık MasterChef'e katılıyorlar, doktorlar falan <laughs> aşçı olmaya çalışıyorlar.
O çok büyük iş oldu ya.
Evet.
Aşçılık büyük iş oldu. Herkes aşçı artık.
Evet, bu arada, evet, bu arada iki bin iki Dünya Kupası senin kariyerinde çok önemli.
Doğru.
Çok başarılı bir Dünya Kupası geçirdin.
Doğru.
Hem donanımını arttırdın, bilgini, tecrübeni, hem de yansıma olarak Türkiye'nin o gençliği, yeni yeni bilgi çağıyla tanışan gençliği seni, evet, seni tanımış oldu.
Bayağı bir zehirledim. Bayağı bir zehirledim. Evet.
O anda artık top noktaya doğru yürüdün ve bir ara çok önemli bir spor gazetesinden müdürlük teklifi aldın. Niye yöneticiliği seçmediğinde spor yazarlığında devam ettin?
Sadece o değil, başka şekillerde yani onu bilmiyorum, sen biliyorsun, biliyorsundur belki. Hıncal abi mesela yazdığı sayfanın alt tarafını bana vermeyi teklif etti.
Evet, evet onu da biliyorum.
Yani sadece spor yazma, sen sporla sınırlı kalma, her şeyi yaz da dedi. Yani bu tip teklifler de aldım. Ee, yani bu Halit abinin, e, Halit Kıvanç'ın söylediği bir şey aklımda hep vardır benim. Bir şey yap. Yani bir şeyi doğru yap. Yani ben yazı yazmayı seviyorum. Hatta mümkün olsa sadece yazarım. Yani televizyona çıkmak, televizyonda konuşmak bu benim çok becerebildiğim bir şey değildi eskiden. Onu öğrendim yani, kendime öğrettim. İlk çıktığımda kötüydüm yani. Belki şimdi şu anda da beğenmeyen vardır ama o zaman hakikaten <laughs> beğenilmeyecek bir haldeydi. Yazı yazarken ben daha rahat ediyorum. Dolayısıyla ben yazı yazayım, futbol hakkında yazayım e, tercihini yaptım. Dağılırsam bu kadar başarılı olacağımı, olmayacağım, olamayacağımı düşünüyordum. Bazı insan var, on parmağında on marifet. Hakikaten her şeyi çok iyi yapıyorlar. Ama çok şaşırıyorum onlara nasıl yapıyorlar. Halit abi boks anlatacaksan boks anlat, basket anlatacaksan basket anlat, futbol anlatacaksan futbol anlat, uzmanlaş yaptığın işte e, der hep.
E, derdi hep. E, dolayısıyla ben de onu biraz şey yaptım. Yani ben yazı yazmak istiyorum. Sayfa yönetmek istemiyorum.
Evet.
Çünkü sayfa yaptığım dönem de oldu. Radikal'de sayfayı yapıyordum. Yani bazen tek başıma yapıyordum. Kimse olmuyordu. Küçük bir gazete çünkü o. Daha o zaman e, kalabalıklaşmamıştı. Ekip sonradan zaten yok oldu ama gazete o dönem iyi bir radikal futbol dönemini hatırlarsın. Bir dergi çıkarıyorduk. E, tek başıma sayfa yaptığım günler de oldu ve bu çok benim istediğim bir şey değildi. Benim istediğim yazı yazmaktı, dolaşmaktı, maçlara gitmekti. Hatta sana da biliyor, senin gazetene gelirken de şartımı biliyorsun. Söylemek ister misin? Bilmiyorum.
Yok tabii ki bir bizde vicdani rahatlamayı.
Yok ya, öyle vicdani bir durum yok.
Ya, e, Mehmet e, yeni bir yetenek, genç bir yetenek, e, önemli bir yetenek olarak teklif yaptık.
<laughs> Şaka olsun diye söylüyorum. O dönem. Sağ ol.
Sabah grubuna gelmeyi kabul etti. Sadece Altan dedi bir şartım var.
Yeni bin yıla değil mi?
Evet. Evet. Yeni bir şart, e, tek bir şartım var. iki bin Avrupa Şampiyonası'nda finallerde olmak istiyorum.
Beni yolla dedim oraya.
Evet. Ee, ben de kabul ettim. O sayede aldım. Çok da güzel yazılar da yazdı ki bizim için önemli bir e, Haşmet abiler, Selahattin Dumanlar, güzel, keyifli bir ekibimiz vardı e, yazı yazan.
Tabii, tabii.
E, fakat Dinç Bilgin'in başına o Etibank olayları gelmeye başladı. Bütün sorumluluğu üzerime alıyorum. Avrupa Şampiyonası'na Mehmet'i gönderemedim.
Sonra gittik yeterince, sorun yok.
E, Mehmet'i gönderemedim. Mehmet de bizi bıraktı. Yeni bir yol haritası çizdi.
Ama onun için, sadece onun için bırakmadım. Yani dönebilirdim de. O yaz, o yaz Amerika'ya gittim ben. Yani biraz dilim, yani Fransızca dilim, İngilizceyi biraz daha toparlayayım diye bir üç dört ay bir de kafa dinleyeyim diye Amerika'ya gittim. Ondan bıraktım daha çok.
Şimdi güzel bir yerden girelim. Fransızca dilim dedim. Şimdi Fransızca Türkiye'deki en önemli okullardan biri Galatasaray Lisesi.
Doğru.
Galatasaray Lisesi kuruluş zamanından beri aslında Galatasaray Lisesi dediğin zaman başka bir takım algılamıyor insan beyni pek. Hele hele bundan yirmi yirmi beş yıl önce başka bir takımı tuttuğu falan çok az kişi dile getirir. Ee, ama sen Galatasaray Lisesi hangi takımı tutuyorsun? Bunu Fenerbahçe.
Fenerbahçeliyim ben yani, biliyorum.
Fenerbahçelisin. Fenerbahçeli olduğunu e, söylüyorsun. E, seni hiç zorladı mı hayatta? Bu ikilem oldu mu?
Şöyle yani şimdi biz girdiğimizde, bizim jenerasyonda girdiğimizde bizim sınıfta galiba on altı on yedi Fenerbahçeli vardı. Yani kırk kişide on altı on yedi Fenerbahçelilik diye hatırlıyorum. Kalabalıktı yani. Fenerbahçe Galatasaray maçı yapılırdı. Ee, ancak o zaman içinde tabii biz sekiz sene okuduk. Yani biz ilkokuldan sonra girdik. Şimdiki gibi değil. Dolayısıyla hani büyürken e, yani o camianın renk sonuçta o eşofmanla, sarı kırmızı eşofman Galatasaray armasıyla antrenmana çıkıyorsun. Ya da beden eğitimi dersine çıkıyorsun Grand Court'da. Ya da işte ceketini de burada eskiden ceket giydirdi. Lacivert ceket hatırlarsın. Gri pantolon. Galatasaray amblemi var. E Galatasaray Avrupa maçları yapılıyor. Bütün okul gidiyor falan. Sen de onlarla birlikte olmak istiyorsun. Ben mesela gitmediğim maç yoktur o dönem Avrupa'da. O Neuchâtel maçları falan hepsinde kapalının ortasındaydım yani. Ee, ama yani bir dönem hemen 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 böyle başladı yavaş yavaş. Her sene birkaç kişi, her sene birkaç kişi.
Fenerbahçe'de Galatasaraylı oldu. Yani biz mezun olduğumuzda galiba üç kişi kalmıştık biz. Ee, ben de biraz inatçı olduğum için ben kaldım. Ama yani hakikaten olabilecek, olabilecek duruma geliyorsun. Ama sadece ben değilim, var. Var yani. Ee, Fenerbahçe'nin sevgili Orkun var mesela, Orkun Yazgan, o da benim jenerasyonumdan. Ee, var yani, Beşiktaş tutanlar da var. Beşiktaş kongre üyeleri, divan üyeleri var. Var ee, ama az tabii. Ama şimdi tabii hani liseden sonra girilmeye başladıktan sonra o takım değiştirme ihtimali azaldı. Bir de biz yatılıydık çoğu zaman. Çoğu yıl. Ben hepsinde değildim ama birkaç yıl yatılı okudum. E orada da tabii bütün gece gündüz berabersin. O, onu yaşıyorsun yani. Yani sana baskı olmuyor da sen katılayım istiyorsun biraz. Anlatabildim mi? O yüzden çok fazla bir sıkıntı çekmedim ama hani insanın kafasında hep soru işareti kalıyor tabii.
Evet.
Doğal olarak. Çünkü on bir yaşında bir çocuksun yani sonuçta.
Evet. Biraz hafif güncele geldiğimizde sokaktaki insanın en çok konuştuğu konular şampiyonluk, hakem hatası, federasyon şunu mu kolluyor, transferler, teknik direktör değişimi falan derken hayatımıza yeni bir madde girdi.
Hmm. Şampiyon Federasyon.
Harcama limitleri.
Evet. Var var bir de arada.
Hatta sen de bu konuda
Varı atlattık ama neyse galiba. Galiba.
varı şeye koyalım, <laughs> sezon içindeki şeye koyalım. E, harcama limitleri ve sen de kendi görüşlerini hem de yayıncı kuruluşta bayağı da çarpıcı bir şekilde dile getirdin. Bu çarpıcı görüşlerinin içerisinde e, federasyon bağımsız karar veriyor mu diye düşündün mü? Yoksa e, bu kararlar niye alındı? Türk futboluna bir yumuşak geçiş olabilir mi? Harcama limitleri için düşüncelerini.
Vallahi ben federasyonun, yani Türkiye'deki federasyonların belki ne zamandan beri söyleyeyim sana, çok uzun süredir, yani bir isim vermeyeyim ama çok uzun süredir, belki Hasan Doğan'dan beri federasyonların kendileri karar aldıklarını çok düşünmüyorum. Yani bu kararların, daha doğrusu şunu söyleyeyim, bu kararı neden aldıklarını çok bildiklerini düşünmüyorum. Çünkü mesela şu andaki başkan Nihat Özdemir'in hayatındaki en önemli beş işinden biri federasyon başkanlığı değildir. Adamın inşaat şirketi var, o şirketi var, bununla uğraşıyor, onunla uğraşıyor. Değil mi? Bir dolu işi var adamın. Federasyon yönetmek demek, yani yirmi dört saat yetmez federasyon yönetmeye. Yani bana deseler ki federasyon başkanı ol, derim ki beş yüz bin dolar. beş yüz bin dolar bunun ücreti. Yani bu gönüllü olarak başka bir iş, yani işte benim inşaat şirketlerim var, şunlarım var, bunlarım var. Kocaman kocaman bir endüstri yönetiyorum. Baraj yapıyorum. Bir taraftan da federasyon yöneteyim diye bana. Çünkü futbol dediğin şey, yani yüzdeli gayri safi milli hasıla içinde yüzdeli payı var, bindeli değil.
Yani kocaman bir endüstri bu. Bu kocaman endüstriyi yönetmeye talipsen bütün işinin bu olması lazım ve çok iyi profesyonellerle çalışman lazım. Türkiye'de bu iş böyle dönmüyor. Türkiye'de böyle bir karar alalım deniyor, alınıyor. Neden diye soruyorsun, cevabı yok. Ya yabancı sınırlamasını neden kaldırıyorsunuz? Yani niye yabancı sınırlaması koyuyorsunuz? Neden sorusuna şundan diye bir cevap verilemiyor. Neden abi? İki tane cevap var. İstiklal Marşı söylenemiyor. Ya böyle bir, böyle bir şey olabilir mi? Söylemeyin İstiklal Marşı'nı. Yani söylemiyorlarsa. Biz söyleriz zaten. Ya biz söylüyoruz zaten değil mi? Yani oyuncunun söylemesi gerekmiyor. Bir o, iki işte yerli oyuncu yetişmiyor. Bunlar cevap değil. Yani seksen milyon, doksan milyona giden nüfusu olan bir ülke on milyon nüfusu olan Belçika'dan gelecek oyuncudan korkmaz. Kendisi yetiştirir. O yüzden federasyonun e, neyi, neden karar verdiğini çok anlamıyorum. Şimdi harcama limiti denen şey de. Şimdi neye göre bakıyorlar? Son üç yılda bu takım ne kadar kar üretmiş, ne kadar para üretmiş. E diyelim ki Şampiyonlar Ligi'ne gitmiş üç yıl boyunca. E üç yıl boyunca Şampiyonlar Ligi'ne gidince zaten acayip bir parayı alıyorsun. E peki bu sene gitmediği zaman ona bakarak bu seneyi planlıyorlar. E anladım da bu senenin bütçesi de o Şampiyonlar Ligi geliri yok ki. Bu sene nasıl ödeyecek o maaşları? Sen yapıyorsun ona göre hesabını. Bu sene halbuki gelir artacak kulüp başkası.
Ama ona da harcama limiti vermiyorsun.
Vermiyorsun. Ama geçen sene katılmışa veriyorsun.
Ona vermiyor.
Şimdi bunun, şimdi bunun mantığı ne olabilir? Olamaz. Bunlara gerek yok. Ya zaten financial fair play, ekonomi bir kıstasları, kriterleri zaten koyuyor. Ya buna uyun. Sezon sonunda bakacağım size de olsun bitsin. Tabii bu limit hikayesini şimdi herkes aynı noktaya geldi. beş yıllık bir borç yapılanmasıyla kulüplerin ödemesinin imkansız olduğu zaten birinci günde herkes tarafından biliniyordu. Yani Ali Koç bunu söylüyordu ama diğerleri de bilmiyor değildi. Onlar söylemiyorlar ama Ali Koç söylüyor. Ya bu olmaz böyle diyor. Ben bankacıyım, bankam var benim diyor. Bu böyle olmaz diyor. Öbürleri olur diye düşünmüyorlar. Yanlış anlama. Öbürleri de biliyorlar olmayacağını. Peki niye öyle bir şey derse? Abi beş yıl sonra nasıl olsa affedilecek. beş yıl sonra yeniden bir yapılanma olacak.
Evet, bu arada söylenmiş.
Şimdi ben mesela burada şimdi başkanı şaşırıyorum Ali Koç'a. <laughs> Anladın mı? Ya sen harca kardeşim. Anlaş. E beş yıl sonra bir daha yaparsın, ne olacak? Şimdi yani bunu tabii bir ironi olarak söylüyorum. Şimdi bunu işi düze çıkarmak gibi bir niyet yok. Bugünü idare etmekle alakalı. Şimdi buradaki esas mevzu, uzattım ama şu. Şimdi biz hep, hepimiz hemen hemen Fenerbahçe ile Galatasaray'ı birbirlerinin düşmanı ve rakibi olarak görüyoruz.
Bu saha içinde geçerli bir şeydir. Saha dışına çıktığınız anda bu iki majör kulübün, ki bu Türk futbolunun yüzde yetmişini neredeyse kaplıyor. Şimdi itiraz edecekler. Öyle değil. Yani rakamlar belli. Neredeyse Türk futbolunun yüzde yetmişi bu iki kulüp. Bu iki kulüp ortak. Bunların ortak çalışması lazım. Bunlar ortak çalışmazsa bu işin yürüme ihtimali yok. Yani çünkü şunu senelerdir anlatıyorum, anlamamakta insanlar direniyorlar. Şimdi benim cebimde iki yüz lira para var. Çocuklarımla birlikte bu, bu hafta sonu bir şey bu iki yüz lirayı harcamak için ayırmışım. Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray bir iş yerinin ortağı olarak bu iki yüz liraya talip olmalılar. Yani ben o parayı gideyim orada harcayayım. Çünkü orada harcamazsam gideceğim A V M'de sinemaya gireceğim, orada bilmem ne yapacağım, öbür tarafta Luna Park'a gideceğim, oraya harcayacağım. Ya bu iki yüz lirayı almak için ne yapmanız lazım? Siz bunun mücadelesi verin, birbirinizi yemeyin.
O zaman iki yüz lira da aşağı çekiliyor marka değeri olarak.
Ben harcamam ki, gider öbür tarafta harcarım. Ben niye oğlumu çocuğumu o dünyanın içine sokayım? Giderim film seyrederim abi. Avengers bilmem ne gelmiş. Ona giderim yani, mısırımı yerim, bilmem ne yaparım. Ama niye seyredeyim? Kavga, gürültü bilmem ne var zaten, hakem belirlenmiş bilmem ne. Şimdi bunların bir araya gelip ortak gibi davranıp bunu nasıl değerli hale gelecek, getireceklerini düşünmeleri lazım. Bunun için de bu borçları nasıl temizleyeceğiz, nasıl para kazanacağız, bunun için çalışmaları lazım. Bunu yaptıkları anda sorun kalmayacak ama bunu yapmıyorlar. Arkadan dolanıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Yani birisini diğerinden ayırmıyorum. Ama buna gelmedikleri sürece biz bu saçma sapan demin bahsettiğim bu harcama limitleri gibi tartışmaları yapmaya devam edeceğiz. Kaç yıldır yapıyoruz işte. Daha her zaman hep seferinde daha kötüye gidiyor iş.
Evet. E, ikinci bölümde Mehmet Demirkol'la birlikte e, devam edeceğiz. Sorularımız var. Mehmet'e ilginç bir de sürpriz kontra E, sorumuz, sorumuz olacak.
Eyvah, eyvah.